Hayırlı günler arkadaşlar. Marifetli Fikirler YouTube kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün mutfakta çekimi yapıyorum arkadaşlar. Anadolu'muzun çoğu yöresinde bilinen arabaşı çorbasını ve yapım, e, hamurunun yapılış aşamalarını göstermek istiyorum. Soğuk günlerin sıcak içeceği şifa kaynağı olarak bilinen arabaşı çorbamızın yapımında ilk etapta büyükçe bir tavuk aldım. Gelecek misafirlerimiz biraz kalabalık olduğu için iki üç tane de baget ıslattım. Sirkeli suda bekletiyorum. Kanından kirinden arındırdıktan sonra güzelce yıkayıp tenceremize koyup haşlayarak başlıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar tavuğumuz pişti. Çorbamızı yapmak için biraz tereyağı, biraz sıvı yağ koydum. altı kaşık da un koydum. Güzelce kavuruyorum arkadaşlar. Kavurduktan sonra aşama aşama inşallah yapım aşamalarına geçeceğiz. Birer birer göstereceğim sizlere. Şimdi güzelce unumu kavuruyorum. Fazla gelirse de torunuma zaten un çorbası yapıyorum. Fazlalığı boşa gitmez. Onu sonra kullanırım ben arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi çorbasını yapacağız. üç yemek kaşığı salçamı koydum. Güzelce kavuruyorum. Kavurduktan sonra tavuğumun suyunu dökeceğim. Önceden kavurmuş olduğum altı kaşık un kavurmuştum tereyağı ve sıvı yağla birlikte. Onu karıştırıyorum. Biraz kırmızı biber, acı, karabiber. Onu karıştırıyorum. Acısını sonra tekrar ilave edebiliriz arkadaşlar. Bunun özelliği zaten acı olmasında. Biraz daha su dökeceğim. Kaynadıktan sonra tavuklarımızı küçük küçük parçalara böldük bu şekilde. Kaynadıktan sonra çorbamızı ilave edeceğiz.
Arkadaşlar çorbamızın suyu kaynadı. Biraz çorbamız çok olacağı için iki tencereye ayırdım. Şimdi etimizin yarısını buraya boşaltıyorum. Biraz kaynayıp özleştikten sonra çorbamız pişmiş olacak. Burada da hamurumuzun suyunu koyduk arkadaşlar. Ben beş ölçü suya bir ölçü un yapıyorum. Ölçüyü ne ile yaparsanız. Çok misafiriniz gelecekse büyük bir ölçü kullanırsınız. Eğer az misafiriniz olacaksa, kendinize yapacaksanız küçük bir ölçüyle beş ölçü su, bir ölçü un kullanıyorum. Şimdi buraya ben üç ölçü suyumu koydum. iki ölçü tasımda da iki ölçü suyla bir ölçü unumu ezdim. Burada arkadaşlar şimdi suyum kaynayınca bunu da içerisine ilave edip hamurumuzu yapacağız. Suyumuz kaynamak, kaynadı. Şimdi iki ölçü suyla bir ölçü unumuzu incelttik. Hemen kaynayan suyumuza döktüm. Kaynayıncaya kadar karıştıracağız. Kaynadıktan sonra da bir beş dakika kendi başına pişireceğiz hamurumuzu. Suyuna tuz atmayı unutmayın arkadaşlar. Onu göstermeyi unuttum. Kendi damak tadınıza göre ayarlayın tuzunuzu. Burada da çorbamız kaynamak üzere. Hamurumuzu da yapıyoruz. Tekrar piştikten sonra göstereceğim. Hamurumuz kaynamaya başladı arkadaşlar. iki üç dakikada böyle kaynasın. Unun kokusu iyice çıktıktan sonra tepsilerimize dökeceğiz. Arkadaşlar arabaşımız bakın hamuru gayet güzel oldu. Hiç topaklanma olmadan. Tiril tiril derler bizim memlekette. Hakikaten tiril tiril bir hamurumuz oldu. Hamurumuz gayet güzel tuttu. Çorbamız da pişti. Şimdi arkadaşlar eskiden köy yerlerinde büyükçe bir siniye döke, koyarlardı, dökerlerdi hamurunu. Kocaman da bir tasa çorbasını katarlardı. Etrafına doluşurdu misafirler. Aynı tasın içerisinde şimdi hamuru aldılar. Acı biberini atacağız tabii. Limonunu da sıkacağız. Bu şekilde yenirdi. Şimdi bizim memleketimizde bir adet vardır arkadaşlar. Hamuru aldı, daldırdı ama hamuru düşürdü içerisine. Kim düşürdüyse ertesi gün onun evinde arabaşı yapılırdı. Ona ceza verilirdi.
Bizim memleketimizde böyle bir adet vardı. Şimdi biz böyle ayrı tabaklara katıyoruz. Tabii eskiden öyleydi. Örf adetlerimiz çok güzeldi arkadaşlar. Adetlerimize sahip olalım. Hısım akrabalarımızla birlikte bu güzellikleri yaşayalım arkadaşlar. Yapıp yiyenlere afiyet olsun. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Soframızı hazırladık.